Zaten. Hepiniz hoş geldiniz.
Yeşeriyor, bir şeyler.
İnanılmaz.
Merhaba, adım Furkan Kılıç, antrenörüm, yirmi beş yaşındayım. Ee, buraya gelmeyenler çok şeyi kaçırdı, onu öncelikle söyleyeyim. Keşke siz de gelebilseydiniz. Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör'e de çok teşekkür ederim böyle bir etkinlik düzenlediği için.
Herkese merhaba. Adım Ezgi Tekin. Adana'dan katılıyorum. Sütçü İmam Üniversitesi'nde Ziraat Mühendisliği okuyorum. Katılan arkadaşlarımız hayata dair tecrübelerini paylaştı. Bu da bizlere nasıl bir yol izleyeceğimizi öğretmiş oldu. Büyükşehir Belediye'miz Hayrettin Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Ama hakikaten Kahramanmaraş'ta karşılaştığımız şefkat, muhabbet, ilgi, sevgi nefisti.
Çok güzeldi.
Şu an göğsümüz kabardı, gönlümüz şen, ruhumuz esen memleketimize dönüyoruz. Var olun. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye'ye, Sayın Belediye Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.